Allah, İnsan İlişkisi. iki. Allah'ın varlığı ve birliği. İnsan, kendini tanıdıkça ve varoluş amacı üzerine düşündükçe, Allah'a daha çok yaklaşır. İnsanın bu dünyada bulunuş amacı, öncelikle yaratılışına uygun yaşamak, iman sahibi olmak, sonra da imanının gerektirdiği iyi davranışlarda bulunmaktır.
Allah'a inanmak, O'nun varlığını ve birliğini kabul etmekle başlar. Kur'an-ı Kerim, akıl ve gözlemle Allah'ın varlığını ve birliğini bulmada bizlere yol gösterir.
Yüce Allah, Bakara Suresi, yüz altmış dördüncü ayetinde şöyle buyurur.
Göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ile gündüzün birbiri peşinden gelmesinde, insanlara fayda veren şeylerle yüklü olarak denizde yüzüp giden gemilerde, Allah'ın gökten indirip de ölü haldeki toprağı canlandırdığı suda, yeryüzünde her çeşit canlıyı yaymasında, rüzgarları ve yer ile gök arasında emre hazır bekleyen bulutları yönlendirmesinde. Düşünen bir toplum için Allah'ın varlığını ve birliğini ispatlayan birçok deliller vardır.
Yüce Allah Rad Suresi üçüncü ayetinde de şöyle buyurur.
Yeryüzünü enine boyuna uzatan, onda sabit dağlar ve ırmaklar meydana getiren, orada meyvelerin her birinden çifter çifter yaratan O'dur.
Geceyi de gündüzün üzerine O bürüyüp örtüyor. Düşünen insanlar için şüphesiz bütün bunlarda ibretler vardır.
Kur'an-ı Kerim, bu ayetlerle, Allah'ın varlığını zihinlere yaklaştırmayı amaçlar. İnsanların akıllarına ve kalplerine seslenerek ayetlerdeki gerçekleri düşünmelerini ister. Böylece, Kur'an-ı Kerim, insanların Allah'ın varlığıyla ilgili doğru çıkarımlar yapmalarına yardımcı olur. İnsanın, Allah inancına ulaşması için aklın ve kalbin birlikte çabalaması gerekmektedir. İnsanlar, basit çıkarımlarla Allah'ın varlığı ve birliği fikrine kolaylıkla erişebilir. Hayatta hiçbir şey, kendiliğinden ve tesadüfen olamaz. Tüm varlıkları meydana getiren bir sebep bulunur. Her elbise bir terziye, her sıra bir marangoza ve her resim bir ressama ihtiyaç duyar. Ressam olmadan bir resmin meydana gelmesi mümkün değildir. Evren de yoktan var olduğuna göre, onu da yaratan bir güç vardır. O da Yüce Allah'tır. Kimi İslam bilginleri, yeryüzünde bulunan nesne ve maddelerin Allah'ın varlığına ve birliğine açık bir delil olduğunu söyleyerek, başka delil aramaya gerek olmadığını belirtmişlerdir.
Kimileri de insanların kendi başlarına Allah'ın varlığını ve birliğini idrak edemeyeceklerini öne sürerek, çeşitli deliller ortaya koymuşlardır. Bunlar, gaye ve nizam delili ile, ekmel yani mükemmel varlık delilidir. Gaye ve nizam delili. Bu delil, dış dünyada gördüğümüz varlıkların sahip olduğu düzen ve amaçtan hareketle, Allah'ın varlığını ve birliğini ispatlamaya çalışır. Kainatta var olan her şey bir ölçü ve ahenk içindedir. Hücreden insana, atomdan galaksilere kadar mükemmel bir düzen işlemektedir. Kamer Suresinin kırk dokuzuncu ayeti
Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık.
buna işaret eder. Kur'an-ı Kerim'de, evrende kusursuz bir düzenin işlediğini gösteren pek çok ayet vardır. Mülk Suresinin üç ve dördüncü ayetlerindeki şu ifadeler bunlardan biridir.
O ki birbiriyle tam bir uyum içinde yedi göğü yaratmıştır. Rahman olan Allah'ın yaratışında hiçbir uygunsuzluk göremezsin. Gözünü çevir de bir bak, bir bozukluk görebiliyor musun? Sonra gözünü tekrar tekrar çevir bak. Göz, aradığı bozukluğu bulmaktan aciz ve bitkin halde sana dönecektir.
Bu dünyada hiçbir şey, boş yere yaratılmamıştır. Her varlığın bir amacı vardır. El, iş yapmaya, dil, konuşmaya ve kanat, uçmaya yaramaktadır. Kış mevsimi gelince C vitaminine ihtiyaç duyan insan vücudu için, doğada bu vitamini içeren meyveler yetişir. Kur'an-ı Kerim'de Sad suresinin yirmi yedinci ayeti, bu gerçeği şöyle anlatır.
Göğü, yeri ve ikisi arasındakileri boş yere yaratmadık.
Tüm bunlar, her şeyin kudretli bir yaratıcı tarafından oluşturulduğu fikrini desteklemektedir. O da şüphesiz Yüce Allah'tır. Evrende bulunan varlıklar, madde ve atomlardan oluşur. Bunların hiçbiri, kendi başına bir düzen oluşturacak güce ve kudrete sahip değildir. Üstelik bunlar kendilerini bile oluşturamaz. Karşımızda duran bu harika düzenin ve varlıkların amaçlı hareketlerinin kendiliğinden ortaya çıkması imkansızdır. Öyleyse bunları tasarlayan bir yaratıcı olmalıdır. İşte bu varlık, tüm evreni ve içinde bulunanları yaratan ilim ve kudret sahibi Yüce Allah'tır. Allah'ın varlığı ve birliğiyle ilgili delillerden bir diğeri de, ekmel, yani mükemmel, varlık delilidir. Bu delil, Allah'ın varlığını, insanın zihninde oluşan bir düşünceden hareketle ispatlamaya çalışır.
Bu görüş, Farabi gibi bazı Müslüman ve Descartes gibi batılı felsefeciler tarafından savunulmuştur. Bu iki filozofun bu konudaki görüşleri, felsefe dersinde daha ayrıntılı ele alınacaktır. Bu düşünceye göre, insanın zihninde mükemmel varlık düşüncesi mevcuttur ve bu düşünce insanın kendi ürettiği bir şey değildir. Böyle mükemmel bir varlığın mutlaka olması gerekir. İşte bu mükemmel varlık düşüncesi, insana, kendisi mükemmel olan Allah'tan gelmiştir. Evrendeki kusursuz düzen, Allah'ın varlığına işaret ettiği gibi, aynı zamanda O'nun birliğini de göstermektedir. İslam inancında, Allah'ın varlığı yanında, O'nun birliğine de inanmak gerekmektedir. Kur'an-ı Kerim'de En'am suresinin yüz ikinci ayetinde bununla ilgili olarak
İşte O, Allah, sizin Rabbinizdir. Ondan başka ilah yoktur. O, her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse O'na kulluk edin, O her şeye vekildir.
buyrulur. Yüce Allah, eşsiz kudretiyle evreni eksiksiz ve kusursuz olarak yaratmıştır. Bu durum, O'nun birliğinin en önemli tezahürüdür. Kainatta tek yaratıcı olmasaydı, evrenin düzeni bozulurdu. Evrende kaos ve düzensizlik ortaya çıkardı. Kur'an-ı Kerim'de Enbiya suresinin yirmi ikinci ayeti, bu gerçeği şöyle ifade etmektedir.
Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı, kesinlikle yerin göğün düzeni bozulurdu.
Evren düzenli olduğuna göre, Allah'tan başka bir ilahın olması imkansızdır. Eğer varlık aleminde Allah'tan başka ilah olsaydı, ilahlar arasında anlaşmazlık meydana gelir ve evrenin düzeni bozulurdu. Ayette bahsedilen bu durumu günlük hayatımızdan örneklerde de görebiliriz. Her köyün bir muhtarı ve her okulun bir müdürü vardır. Evreni yaratan ve onu düzene sokan da tek olan Allah'tır. İnsan, aklı sayesinde olaylar arasında ilişki kurabilir. Aklın fonksiyonu, bağ kurmak ve çıkarım yapmaktır. Akıl doğru kullanıldığında, görünenden görünmeyene ulaşabilir. Yeryüzünde, doğada ve insan bedeninde bulunan birçok delil, bizi tek bir yaratıcının olduğu fikrine ulaştırır. Aklın yanı sıra, duygularımız ve Kur'an-ı Kerim'in sunduğu bilgiler de bizi Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmeye sevk eder. Bu konudan nasıl soru çıkabilir? Bu konudan soru gelme potansiyeli en yüksek olan bölüm, Allah'ın varlığına ait deliller bölümüdür. Dolayısıyla, gaye ve nizam delili ve ekmel, yani mükemmel, varlık delili ile ilgili ayetlerin anlaşılması çok önemlidir. Örneğin aşağıdaki gibi bir metin verilir.
Evrende hiçbir şey başıboş, anlamsız ve amaçsız değildir. Her varlık birbiriyle uyum içerisinde büyük bir bütünün parçası olarak hareket etmektedir. Hiçbir varlık kendisi için belirlenmiş olan tabiat kanunlarının dışına çıkmamaktadır.
Bunun üzerinden gaye, yani amaç ve nizam, yani düzen, delili sorusu üretilebilir. Kazanım testlerinde, yukarıda Türkçe anlamı verilen Mülk Suresinin üç ve dördüncü ayetleri üzerinden soru üretilmiş, birinci test beşinci soru. Allah'ın birliğine ait delillerden de soru gelebilir. Birinci kazanım testinde, yukarıda Türkçe anlamı verilen Enbiya suresinin yirmi ikinci ayeti üzerinden iki soru sorulmuş, dokuz ve onuncu sorular. Görüldüğü gibi ders kitabında verilen ayetler üzerinden soru gelebiliyor. Bu ayetlerin anlamlarını bilmek önemlidir. Sorularınızı aşağıya yazarsanız en kısa zamanda dönüş yapmaya çalışırım.